Burada 5 adet robur cihazımız var. 4 AR, 1 adet de HR modelimiz var. Şu an tüm otelde test amacıyla fankoiller çalışmakta. 4 makineden şu an ikisi devrede. 5. makine soğutmada devreye girmekle beraber soğutma yaptığı sürece de soğutma yaparken harcadığı enerjiyi dışında enerji harcamadan sıcak su üretmekte. Şu an ısıtmada her bir makine 2.8 kW metreküp doğalgaz harcamakta. 2.38 metreküpte soğutmada harcamakta. Soğutmada 5 makine, ısıtma yaparken de 4 makine çalışmıyor. Yani toplamda 9,5 metreküp civarında ortalama bir değerle bu otelin ısıtması yapılmakta. Soğutmada 11-11,5 metreküp doğalgaz ve burada 2,5 kW elektrikle ısıtma soğutma gerçekleşmekte.